Bu konuyla alakalı şeytanın Allah'a ortak koşulması ne demektir diye sorsam, şeytan Allah'a nasıl ortak koşulur ki? Yani satanistlerden bahsediyor. Yani şeytana tapanlardan geçin onu, öyle değil. Şeytana tapmayla alakalı değil bu. Çünkü şirk tapma değildir. Şirk tapma değildir. Şirk tapmanın dışında bir şeydir. Onu Allah'la aynı yere koymaktır. Allah'ın emriyle onun emri çatıştığı zaman onun emrini tercih etmektir. Şirk budur zaten. Allah ve diğerleri, Allah ve iblis, Allah ve adet, Allah ve örf, Allah anne baba, Allah ve çevre, Allah ve amir kimse, kimin yerine, bakın yani kimi kimin yerine koysanız koyun, Allah ve diğerleri yan yana geldiğinde ve diğerlerinin emri Allah'ınkine tercih edildiğinde bunun adı şirktir zaten. Buyurun En'am suresinde Allah Teala şirkin nereyle irtibatlandırıyor bakınız. Bir amelle, pratik bir işle ilişkilendiriyor. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ وَاِنَّهُ لَفِسْقٌ. Üzerinde Allah'ın adı anılmadan kesilen hayvanların etini yemeyin. Bu fasıklıktır. Sonra da diyor ki وَاِنَّ الشَّيْطَانَ وَاِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ اِلَى اَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ. Şeytan kendi velilerine, kendine imkan verenlere, kendini büyük kabul edenlere neyi vahyeder, ilham eder? Sizinle tartışsınlar diye, sizinle mücadele etsinler diye şeytan kendi velilerine ilhamda bulunur. Ve ayet şöyle biter. وَاِنْ أَطَعْتُمُوكُمْ اِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. وَاِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ اِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. Eğer siz onlara itaat ederseniz kesinlikle siz müşriksiniz diyor. Kime? Şeytanlara. Şeytanlara itaat etmek Allah tarafından şirk olarak nitelendirilir. Yoksa çok uzaklarda aranacak bir alan değil bu. Şeytana Allah'ın adının kesil, kesilmemesi, Allah'ın adının anılıp anılmaması şeklindeki uygulamalar konusunda şeytana itaat ederseniz kesinlikle siz müşrik olursunuz der Rabbimiz. Anladık mı acaba? Sizin beni Allah'a şirk koşmanızı ben kabul etmemiştim. Kalktınız beni Allah yerine koydunuz. Allah sizi bir şeye çağırdı. Ben de bir şeye çağırdım. Benimkini Allah'a tercih ettiniz. Niye? Hoşunuza gidiyordu çünkü. İmkanlarınız örtüşüyordu. Heva ve hevesiniz örtüşüyordu. Hedefleriniz örtüşüyordu. Allah'ın istekleri hoşunuza gitmiyordu. Tercih ettiniz. Tercih budur. Hatırlarsanız Araf suresinde çocuğunu Allah'a şirk koşan anne babalardan söz ediliyordu. Çocuk anne babadan, anne baba çocuğunu Allah'a şirk koşuyor. Çocuğuna mı tapıyor? Ne münasebet? Tapma yok.
Doğmadan önce bana salih bir evlat verirsen ya Rabbi, bize salih bir evlat verirsen şükredenlerden oluruz diyen, Allah salih çocuğu verince de ceala lehu şuraka fîmâ atâhuma dediği Araf yüz seksen dokuz ve yüz doksanıncı ayetlerde kalktılar. Allah'ın kendilerine vermiş olduğu çocuğu Allah'a ortak koştular. Şirk koştular. Anne baba çocuğuna mı taptı? Unutalım lütfen onu. Öyle değil. Allah'la çocuğun istekleri çatıştı. Allah'ın konuşmalarıyla çocuğun konuşmaları çatıştı. Onu tercih etti. Anne babalar Allah'ın kulluk ipini boynundan çıkardılar. Allah'ın kulluk ipinin ucunu çocukların eline verdiler. Onlar istedikleri yere çekti. Bunun adı çocukları Allah'a şirk koşmaktır. Allah'ın dilinde, literatüründe konu budur. Yoksa Mekke'de aramayın şirki, nifakı da Medine'de aramaktan vazgeçin lütfen. Bu şeytanların kıyamet gününde biz sizin yüzünüzden yanlış yaptık diyenlere söylediği cümleler. Okuduk, dinledik ve iman ettik. Biz buna prim vermeyeceğiz. Sözü veriyoruz Rabbimize inşallah.